Yöneylem Araştırma'nın Türkiye Siyaset Paneli Kasım 2022 araştırması sonuçlarına göre muhalefetin 3 adayı da Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı geride bıraktı. Parlamenter sisteme destekse %60.3 oranında olurken seçim ikinci tura kalması durumunda Kılıçdaroğlu %43.3, Erdoğan ise %42.8 oy alıyor.
Yöneylem Araştırma, Türkiye Siyaset Paneli Kasım 2022 araştırmasının sonuçlarını açıkladı. Araştırmaya 27 ilde 2400 kişi katıldı. Vatandaşa Cumhurbaşkanlığı seçimi ikinci tura kaldığında Erdoğan'ın karşısında olabilecek bazı isimler belirlenerek kime oy verecekleri soruldu. Seçimlerin ikinci tura kalması durumunda Erdoğan'ın karşısında en fazla oyu alan isim CHP'nin Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş oldu. Buna göre Erdoğan'la CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun aday olması durumunda Kılıçdaroğlu'na oy veririm diyenlerin oranı %43.3, Erdoğan'a oy veririm diyenlerin oranı ise %42.8 çıktı. Erdoğan'la Ekrem İmamoğlu'nun aday olması durumunda ankete katılanların %49.5'i İmamoğlu, %41.4'ü Erdoğan yanıtını verdi. Erdoğan'la Mansur Yavaş'ın aday olması durumunda ise araştırmaya katılanların %55.5'i Mansur Yavaş, %37'si Erdoğan dedi. Bu pazar milletvekilliği seçimi olsa oyunuzu hangi partiye verirsiniz sorusunun sonuçlarına göre AKP %28.3, CHP %22.7, HDP %8.7, İYİ Parti %12 oy aldı. MHP ise %6.2 oy aldı. Kararsızım diyenlerin oranı %7.9 olurken oy kullanmayacağını belirtenlerin oranı da %5.7 oldu. Ayrıca Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın oy potansiyeli de ölçüldü. Erdoğan'a kesinlikle oy veririm diyenlerin oranı %35.5, Erdoğan'a asla oy vermem diyenlerin oranı %54.4 oldu. Bu konuda kararsız olduğunu belirtenlerin oranı ise %9.2'de kaldı. Vatandaşlar önümüzdeki pazar Cumhurbaşkanlığı seçimleri yapılacak olsa Erdoğan'a mı muhalefetin adayına mı oy verirsiniz sorusuna da yanıt verdi. Erdoğan'a oy vereceğini söyleyenlerin oranı %39.1 olurken muhalefet adayına oy vereceğini söyleyenlerin oranı %50.9 çıktı. Kararsızlar %6.7, oy kullanmayacağını söyleyenler %3.3 oldu. Araştırmaya katılanların %55.7'si Türkiye'nin kötü yönetildiğini düşünüyor. Ülkenin iyi yönetildiğini düşünenlerin oranı %29.3'te kalırken %14.6'sı ne iyi ne kötü yanıtını verdi. Yapılan ankette vatandaşlara Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemiyle parlamenter sistem de soruldu. Çoğunluk parlamenter sistemden yana olumlu yanıt verdi. %34.6 Cumhurbaşkanlığı, %60.3 ise parlamenter sistem diye cevapladı.
Öte yandan ankette katılımcılara asgari ücret ne kadar olmalı sorusu yöneltildi. Asgari ücretin 10 bin liranın üzerinde olmasını düşünenlerin oranı da %49,6 oldu. Son dönemde Türkiye'de uyuşturucu maddelere erişimin kolaylaştığına ve madde kullanımının arttığına dair iddiaların hatırlatıldığı ankette, siz sosyal hayatta gözlemlediğiniz kadarıyla uyuşturucu madde kullanmanın arttığını düşünüyor musunuz sorusuna da %70,3 artış gözlemlediğini söyledi.